Ben bir 2-3 seviye olayım da ben göstereceğim size yapacağımı. Kaç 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 kaç, hayır. Ama yetişemedim ki bana. Helal. Ona dönmesin. <laughs> Şu maçı bitirek. Bekle bekle bekle. Hayır. Alo.
Ay üstüne.
Yetişemedim ya la.
Ah ben ultim ya.
Lan ulti çakamadım. E'yi tutturaydım çok güzel olacak da tutturamadım orada.
Abi tek yedi ya.
<laughs> İmkanları kullanarak bir şekilde geleyim bir şeyler yapayım. Bu hasar vermiyor. Ha illa benim alacağım. Al illa benim alacaksın. <laughs> Birbirimizi aldık. Ona bakarız. Bilmiyorum şu anda var mı yok mu. Kim gelecek kim gitmeyecek. O yüzden bir şey diyemiyorum açıkçası. Affola yani. Uy, efsaneydi. Ama bunlar mükemmel hareketler. Hadi gidelim.
Tut. <laughs> Tutmadı. Ne olur yetişeceğim. Yetişemedim. Çok iyi. Keşke bassaydım önce. Çok güzel oldu. Tamam. Çift bassak ne diyorsun? Öyle mi bala destek? Allah! Atamadım ya lan. Hayır, hayır, hayır. Lan, hayır, hayır. Hayır. Şey görmüyorum ki. Çok çabuk ayrıldılar bir anda. Ayar çekemedik bir türlü. Adamlar değişik şeylerle geliyor. Sen de o. Helalim var. Ali bugün alıyoruz mu Ali?
Alırız ya.
Lane bizim mi? Aman yarabbim o nasıl çekiş. Ama bok gibi Q attım. Çok iyi. Hadi be abi. Ah be oğlum. Çok iyisin. Çok iyisin. Allah yarın yok gibi. Öl artık lan, öl artık lan.
EP dedim amına.
Ana. Deli başlar ölmüyorlar ya la. Hadi mi de. Allah. Ölmeyeydin lan, yetecektim.
Lan ya. Abi sen de vur.
Kim? Ne? Ne dedin?
Yok ya sen
<laughs> Ölmüyorum la ben. <laughs> Böyle ölmüyorum. Ama çok fazla da hasar veremiyorum. Pentası gitti ah be diyor.